Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hud suresinin tefsirini yapmaya çalışıyoruz. Rabbimizin izniyle inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em yekulûne ifterah. Onlar yoksa Kur'an'a Nuh Aleyhisselam adına konuşuluyor. Nuh Aleyhisselam onlara bir şeyler anlattığı zaman, Peygamberimiz onlara bir şeyler anlattığı zaman, peygamberler o inkar edenlere bir şey anlattıkları zaman onlar diyorlar ki bunu kendisi uyduruyor. Hatta peygamberimize gelip diyorlardı ki ya Resul, ey Muhammed, hele bunun hakkında da bir ayet söyle. Allah'tan geldiğini inkar edercesine sanki peygamber bu ayetleri kendisi söylüyormuş gibi, iman etmedikleri gibi bir de onlara, peygamberlere uyduruyorlar hesabını getiriyorlardı. Cenab-ı Mevlam onlara cevaben buyuruyor ki "Kul fe'tu bi aşri sure." Suver. Haydi madem ki siz onun uydurduğunu söylüyorsunuz, peygamberin uydurduğunu söylüyorsunuz, sizin içinizde de edip var, şair var, akıllı adamlar var. Muhammed tek başına bir kişi. O zaman siz de konsey toplayın, üstadlarınızı toplayın. Siz de buna benzer bir 10 sure getirin, 10 ayet getirin, 10 kelime getirin, bir kelime getirin. Yani Kur'an'a alternatif olarak bir şeyler söyleyin. Meydan okuyor Cenab-ı Mevlam. Mislihi, onun gibi mufterayatin. Ved'u, onun gibi madem peygamber uyduruyor siz de uydurun bakalım. Ved'u, çağırın, men isteda'tum, gücünüz yettiğini de min dunillahi, Allah'tan başka gücünüzün yettiği kişileri de çağırın. İn kuntum sadikin, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız. Bugün bu ayetler üzerinde duracağımız zaman efendim Kur'an Allah kelamı. Bunu inkar edemiyorlar. Bizim etmediğimiz gibi onlar da inkar edemiyorlar. Ancak Kur'an'ı bazı sözlerle, cümlelerle yumuşatmaya, değiştirmeye, işlerine gelen ayeti almaya, işlerine gelmeyen ayetleri çevirmeye çalışıyorlar. Bazen diyorlar ki efendim hadisin olduğu yerde Kur'an ayeti kalkar. Bazen diyorlar ki şeyhimizin sözünün olduğu yerde hadisle Kur'an da kalkar. Bazen de diyorlar ki benim konuştuğum yerde Kur'an ayeti kalkar. Bu zihniyet de var. Yani Kur'an'ı tamamen kaldırma güçleri yetmediği gibi bazen toplumda bunları da görüyoruz. Nedir bu? Geçenlerde biri diyor ki hocam diyor ben işte Kur'an'ın mealini okuyorum. Bana bir hoca demiş ki ya sen okuma kafan karışır. Ben de ona cevap vermişim. Allah diyor ki kafanız karışmaz, bu ayetleri sizi anlayasınız diye gönderdik. Ama biz kalkmışız birbirimize efendim sen okuduğun zaman kafan karışır, anlamazsın hesabını yapıyoruz. Bu da Kur'an'ı ortadan kaldırmaktır. Niye her şeyi okuyoruz? Cep telefonundan akşama kadar millet bir şeyler okuyor.
Hesabımızı kitabımızı yapıyoruz. Kur'an'a gelince kafa karışıyor. İşte bu zihniyet Kur'an'ı ortadan kaldırma zihniyetidir. Elimizden geldiği kadar Kur'an'ı okuduğumuzda efendim lütfen bir de mealini okuyalım. O mealini okuduğumuzda evet aklımıza takılan sorular olacak. Anlamayacağımız yerler de olacak. Bu doğaldır. Bir tane ehli imana da rastlarız yani. Deriz ki kardeş ben burayı anlamadım. Bunun hakikati nedir? Veya açarız bir tefsiri okuruz. Onun hakikati nedir? Onu öyle anlarız. فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ, bunun üzerine eğer size cevap veremedilerse فَعْلَمُوا, artık bilin ki اَنَّمَا اُنْزِلَ بِعِلْمِ اللّٰهِ, o ancak Allah'ın ilmiyle indirilmiştir. Ve en la ilahe illahu, ondan başka hiçbir ortağı yoktur bu Kur'an'ı indirenin. Bunu özellikle belirtelim ki Kur'an sevap makinesi değil. Bizler Kur'an'ı sevap makinesi olarak görüyoruz. Efendim işte benim 10 tane hatimim var, 20 tane hatimim var diyoruz. İyi de Kur'an'dan hangi ayet senin aklında, sen hangi ayete uydun önemli olan odur. İşte burayı atlıyoruz. Burayı atladığımız için Kur'an'ı sadece sevap makinesi olarak gördüğümüzden dolayı biz burada aldanıyoruz ve Kur'an'dan uzak kalıyoruz. Kur'an'ı Arapçasını okuyup okumak elbette güzeldir. Yani hiç bilmiyorsan da aç, bak, o da güzeldir. Bunu inkar etmiyoruz. Ama içeriğinde ne dedi, ben ne anladım, hayatımı ona göre uygulayabildimse Kur'an'ı okudum. Yok sadece işte dinleyelim, efendim okumuş olalım, birileri bizim hatırımıza okusun, hediye verelim, şu verelim, bu verelim hesabıyla Kur'an okutulmaz. Fehel entum muslimun, artık siz Müslüman oluyorsunuz değil mi? Men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha nuveffi ileyhim. Eğer birileri dünya hayatının süsünü, püsünü, konforunu, lüksünü, yaşamını, tadını, lezzetini isterse ki bugünkü insanlık budur. Dünyanın konforunda, dünyanın lezzetinde, efendim evim yetmedi daha iyisi, arabam yetmedi daha iyisi, param yetmedi daha iyisi, makamım yetmedi daha iyisi, dünyalık eğlence, konfor, lüks neyse. İnsanlık bu konuda şu anda yarışmaktadır. Biz Müslümanlar da yarışıyoruz. Mevcut olanla kanaat etmiyoruz. Yani markalı bir gömlek, markalı bir saat, markalı bir araba, markalı bir lokanta. Efendim evime 3 kilo yerine 5 kilo et aldım. Hani her gün şunu yeriz, cızbız yaparız, ederiz, eyleriz hesabını yapıp da dünyanın nimetleri ve süsü üzerinde aldananlar. Peki evde oturmayalım mı? Arabaya binmeyelim mi? Cızbız yapmayalım mı? Yemeyelim mi? Yiyeceğiz.
Hem de en güzelini yiyeceğiz ama hatırlar çerçevesinde, hukuk çerçevesinde, helal çerçevesinde. Onun bunun hakkını yiyeceksin, hacca gideceksin. Onun bunun hakkını yiyeceksin, ev alacaksın. Onu bunu kandırarak lüks yaşam yapacaksın. Bu sadece dünyaya meyildir. Bir, Allah'ın hatırını çiğneyerek para kazanacaksın. Helale harama bakmadan, olsun da torbam da olsun, nasıl olursa olsun hesabı önemli değil. Mantığıyla dünyaya yöneldiği zaman insanoğlu işte orada kaybeder. Ve diyor ki biz onlara diyor tamamen öderiz. Yani o istediği lezzeti ona öderiz. Arabayla hava mı atmak istedi? Atar. Evinde lüks mü yaşamak istedi? Yaşar. Yiyip içip gezmek mi istedi? Yapar. Ama kaybettiği bir şey var. <clears throat> Allah'ın rızası. Bunları helal çerçevesinde kendi alın akıyla yaptığında hiçbir sorun yoktur. Param var, helaliyle kazanmışsın. Elbette ki en güzelini yapacaksın. Bununla beraber sadakanı, infakını, zekatını neyse verdin. Birilerini de mutlu ettiysen o mal senin için güzeldir. Ama birilerinin hakkını çiğneyerek, Allah'ın rızasını çiğneyerek cebimizi doldurup da dünyalık peşinde koşup dünyamızı elde ettiğimiz zaman işte o felakettir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rızasını çiğnemiş oluruz. Yani ya Rabbi ben ahireti istemiyorum, dünya bana yeter mantığı zaten İslam'da yoktur. İslam'da olmadığı için insanlar eğer Allah'ın hatırını çiğneyerek lüks bir yaşama giriyorlarsa, bunun için gayret gösteriyorlarsa Allah da onlara o lezzeti tattırır ama ahiretteki paylarını azaltır. A'malehum fiha ve hum fiha la yubkhasun. Orada kendilerine bu konuda bir densizlik yapılmaz. Yani kişi neyi istedi Allah onu verir. Vermez diye bir şey yok. Dünyayı isteyene dünyayı, ahireti isteyene ahireti, hem dünyayı ve hem ahireti isteyene de hem dünyayı ve hem ahireti Allahu Teala esirgemez verir. Ulaikellezine leyse lehum fil ahireti illa nar. Fakat onlar öyle oluyorlar ki, öyle pozisyona düşüyorlar ki onlar için ahirette ateşten başka bir azap yoktur. Yani bak bunlar ciddi uyarılardır. Biz hikaye olarak bunu söylemiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın sözleri anladığımız kadarıyla bu. Eğer kişiler, insanlar dünya için bir yarışa girer, lüks konforları için Allah'ın hatırını çiğner, kulluğunu çiğner, inancını çiğner, imanını çiğner, dinini çiğner, şerefini ve haysiyetini çiğner ise bu insanlar dünya yaşamını elde etmek için her türlü fedakarlığı verir ise bunların ateşten başka bir nasipleri yoktur diyor. Gayet net. Adam nauzubillah trilyonları var, katrilyonları var, var oğlu var. Buna rağmen yine haram peşinde, yine haram peşinde. Allah, yani anladığımız ayet böyle.
Diyor ki onlar için ateşten başka bir şey yoktur. Senin hakkını mı yedi? Karşılığında ateş var. Devletin hakkını mı yedi? Milletin hakkını mı yedi? Hayvanın hakkını mı yedi? Tabiatın hakkını mı yedi? Bu hak sadece kul için geçerli değil. Hayvanlar da Allah'ın kullarıdır. Sessiz kullarıdır. Bitkiler de Allah'ın kullarıdır. Yeryüzünde yaşayan bütün varlıklar Allah'ın kuludur. Allah'ın bizim için imtihan çerçevesinde kılmış olduğu kullardır. Seni insan olarak yaratmış, akıl vermiş. Onu da hayvan olarak yaratmış. O seni tamamlar, sen onu tamamlarsın. Eğer hayvanın dahi hakkını yediğin zaman bunun hesabı senden sorulur. Hani bir türküde diyor ya, kısa sap uzun saptan öcünü alacak elbette diyor. Hakkını alacak elbette. Hakikat öyledir. Yani hadis olarak bilinen bir söz var. Diyor haklar kıyamet günü sahiplerine iade edilecektir. Hatta diyor boynuzlu koyundan boynuzsuz koyunun hakkı alınacaktır. Yani sen bu dünyada amirsin, memurun hakkını yedin. Patronsun, işçinin hakkını yedin. Efendim bürokratsın, halkın hakkını yedin. Efendim idarecisin, devletin hakkını yedin. Müteahhitsin, o işi hoş yapmadın, devletin hakkını yedin. Bütün bunların da kesende kalacağını düşünüyorsan aldanıyorsun. Bir hayvana bir taş attın, cebinde kalacak. Yok. Bunun sahibi var. Yani o hayvanın sahibi var. O hayvanı Allah öyle yaratmıştır. Yeryüzüne göndermiştir. Senin önüne çıkmıştır. Sen ona bir taş atmışsın. Demek ki bu benim keseme kalacak. Adama sorarlar. Niye attın? Derdin neydi? Bir sineği dahi keyfe keder vurup öldürdüğümüz zaman onun bile hesabı var. Bir bitkiyi dahi keyfe keder kopardığımız zaman onun bile hesabı var. Ve habide ma sana'u fiha ve badilun ma kanu ya'lemun. Bunların <coughs> dünyada işledikleri bütün iyilikler de boşuna gitmiştir. Zaten boştur. Ve bunların yapmış oldukları bütün her şeyler boşa gitmiştir. Peki bu adam çalmış çırpmış ama iyilik de etmiş. Devletten trilyonları vurmuş. Adam hacca da gitmiş. Efendim adamın hakkını yemiş, gitmiş zekat da vermiş. Onun bunun malını çalmış, gitmiş kurban da kesmiş en güzeliyle. Cenab-ı Hak diyor ki bunun yapmış olduğu hep bir şey olmaz. Bunun yapmış olduğu iyilikler diyor, o da bir fark. Bunun yapmış olduğu iyilikler de boşa gider. Çünkü iyilik kendi iyiliği değil. Vatandaş vatandaşı kandırıyor, alıp götürüyor, yiyip içiyor, ondan sonra hayır hasenat veriyor, zenginlik veriyor. Bir de diyor ki ben hacca gittim, hacda bütün günahlarımı affettim. Böyle bedava bir din var mı? Rüşvetçiyi cennete götürecek bir din var mı? O paranın da sahibi var, o kişinin de sahibi var, o kulun da sahibi var, o hakkın da sahibi var. Biz bu konuda kendi kendimizi aldatmayalım. Senin alın terinle kazandığın bir kuruşu harcarsan o senin için iyiliktir.
Ama onun bunun hakkını gasp ederek yaptığın ne iyilik olursa olsun, istersen Kabe'yi baştan sona yık, altından yap, gümüşten yap, elmastan yap, o bile boştur. İstersen binlerce öğrenci okut, istersen binlerce defa hacca git, istersen ne kadar iyilik yaparsan yap, bu kazandığın para haram ise haramla yapmış olduğun bütün iyilikler her biri boştur. Hiçbir zaman dolu bir şey olmaz. Ve bunu öncesinden gösterilmiş olduğu ayet de bize diyor ki onlar ateştedirler. Bu bizim ders alacağımız bir konu. Ayetten bir şey anladık mı? Ya anladık tabii. Allah bize böyle buyurdu. Mealini okuyacak olursak, fakat onlar ahirette öyle olurlar ki kendilerine ateşten başka bir şey yoktur ve dünyada işledikleri bütün iyilikler boşuna gitmiştir. Zaten bütün yapmış oldukları şeyler boştur diyor. Yani gayet anlaşılır. Tefsire bile gerek kalmaz. Tevile bile gerek kalmaz. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri gayet net bir şekilde bize kendisini gösteriyor. Bir de bunlar kendilerine fetva oluştururlar. Efendim zaten zengindi, sadakasını da vermedi, biz gittik hakkımızı aldık. Zaten benden zengindir ya ne olacak, bu kadar para ona bir şey yapar mı? Birer kuruş dahi olsa hak haktır. Yani bir vatandaşın kendine göre bir fetva uyduruyorsun, onun kuruşunu dahi kendi kasana çektiğin zaman o kuruşun dahi hesabı sorulacak. Kendi kendimize ne kadar fetva verirsek de o boştur. Efemen kâne ala beyinetin min Rabbi. Rabbinden açık bir delil üzere olanla o inkar edenler bir olur mu? Hiçbir zaman bir midir? Yani namuslu adamla namussuz adamı bir tutmaz Cenab-ı Hak. Arsızla mülayim adamı bir tutmaz. Yalancıyla doğruyu bir tutmaz. Pisle temizi bir tutmaz. Yani insanlar kendilerine göre bazen kötülüğü dahi iyilik diye yaparlar. O ölçü kendisine göre ise kendi hesabını kendisi yapıyordur. Ama bilsin ki o ölçü Allah'a göre olmalıdır. Yani ben kendime göre bir fetva oluşturacağım, kötü bir şey iyidir diye alacağım, yapacağım. Ondan sonra ben iyilik yaptım diyeceğim, o geçerli değil. Hani diyorlar ya, bir kedi kendi yavrularını yemek istediği zaman önce onu fareye benzetir. Yani şimdi bir ana kedi yavrusunu yer mi? Yemez. Mahkemeye verseler asarlar, ayıptır. Ya sen nasıl yavrunu yedin? Efendim ben onu fareye benzettim. Fareye benzettiğim için yedim. Şimdi biz de aynı şeyiz. Bir şeyi direkt yapmıyoruz, onu bir kılıf uyduruyoruz. Kılıf uydurduktan sonra kendimize göre bir doğru buluyoruz ve yaptığımız o işi kendi fetvamızla yapıyoruz. Ne kadar yaparsan yap o geçerli değil, yanlış yanlıştır. Allah doğru ile yanlışı bir araya getirmez. Doğru olanlarla yanlış olanları hiçbir zaman bir kategoride tutmaz. Ve yatluhu şahiden Minhu, onun tarafından bir şahidin izlediği. Ve min kablihi kitabı, ayrıca kitapta bulunan Musa'nın kitabında bulunan ve kendisinden önce de gelen kitaplarda bulunan imamen ve rahme, bir rehber ve rahmet olarak Cenab-ı Hak o insanların, yani burada Musa'nın kitabından murat bütün bir insanlığın kitabı. O devirde Musa'nın kitabı, bu devirde Allah Resulü'nün kitabı, Kur'an-ı Kerim veya güzel hikmetler, güzel sözler, doğru dürüst sözler, bütün bunlar aynı kategoriye girer. Yani Allahu Teala'nın kitaplarından beslenen sözler onu ne yapar? Destekliyorsa o sözlere de itibar etmek gerekir. Yani Kur'an'dan konuşan bir insanın elbette ki o sözüne de itibar edilmesi lazım. Ulaike yu'minu bihi. İşte bunlar Kur'an'a inanırlar. Bakın, Kur'an'a inanırlar. Bu söz çok önemlidir. Biz Kur'an'a inanıyoruz da Kur'an'ın neyine inanıyoruz? Bu çok önemli. Herkes Kur'an'a inanıyor, Allah'tan gelmiş. Adam alıyor ayeti, efendim muska için yazıyor. Bu adam Kur'an'a inanmamış. Sadece tılsım kitabı yapmış. Adam Kur'an'ı alıyor, sevap makinesi, okuyacağım, sevaphanem dolacak. Bu da inanmamış. Kur'an'ın okuma şeklini değiştirmiş. Anlaması, yaşaması gerekirken farklı yöne çekmiş. Adam diyor ki bu sureyi 333 defa okursan, şunu şöyle yaparsan ömür boyu hastalık çekmezsin. Ömür boyu şunu yapmazsın. Bu adam da ona inanmamış. Kur'an'a bir şeyler yüklemiş. Kur'an hayat kitabıdır, insanlığın kitabıdır. Okuyacaksın, anlayacaksın, yaşayacaksın. Bu kadar. Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamından rant sağlamak olmaz. Birileri okur, muska yapar, para kazanır. Birileri okur, üfler, para kazanır. Birileri kendisini cennete götürmek için para kazanır. Birisi hafız yetiştirir, 70 tane işte şefaatçi elde etmek için kazanır. Yani Kur'an'ın sırtına biner, kendi çıkarlarını alır. Bu insanlar Kur'an'a Allah'ın iman edin dediği şekilde iman etmemişlerdir. Kur'an saf, arı, temiz Allah'ın kelamı, ondan hiçbir rant, para, çıkar elde etmeden okuruz, anlarız, işimize geleni de kabul ederiz, işimize gelmeyeni de kabul ederiz. Yani böyle olursa Kur'an'ı okumuşuz. Ama Kur'an'a ciddi manada iman ediyorsak Kur'an'ın yapın dediğini yaparız. Yapmayın dediğinde yapmayız. Bugün maalesef insanlık Kur'an'ı okur ama Kur'an'a gerçek manada iman etmez. Yani ne olduğuna iman etmez. Ben burada Kur'an nasıl okunur anlatıyorum. Vatandaşın biri orada oturmuştu. Hocam diyor sen Kur'an okumamıza izin vermiyorsun. Kardeş niye vermeyeyim ya? Bak ben Kur'an okuyorum. Okuyorum ben. Sen de oku, okumamız nasıl gerekiyor onu söylüyorum. Ya diyor ben ölülerimi okuyorum sen kabul etmiyorsun.
Onların buna ihtiyacı var diyor. İnsanlar zaten yaşıyorlar, kendi hayırlarını yapıyorlar. Adamdaki Kur'an okuma anlayışı bu. Ölülere okuyup sevap göndereceksin. Peki tefeciye Kur'an okuma. Hırsıza okuma, arsıza okuma, affedersiniz, namussuza okuma, tüccara okuma, imama okuma, öğretmene okuma, bürokrasiye okuma. Okuduğun zaman tehdit gelecek ya. Direkt ölüye okuduğun zaman ne güzel kendi cennetini kendin hazırlıyorsun. Böyle bir anlayışa sahip olan kişi camiyi terk etti gitti. Sen bırakmıyorsun. Zihniyet bu. Allah diyor Kur'an'a iman edin. İman edin diyorsa Kur'an'ın ne olduğuna iman etmek gerekiyor. Yaşam kitabıdır, hayat kitabıdır. وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ مِنَ الْأَحْزَابِ فَالنَّارُ مَوْعِدُهُ. Kim onu inkar ederse ona vaat edilen yer ateştir. Bak burada da çok ciddi bir söz çıktı ortaya. Yani Kur'an'ın anlamını, misyonunu farklı bir yöne çekip asıl olması gereken yerde durdurmazsan yine yerin ateştir. Eğer sen Kur'an'ın sırtına binip para kazanırsan Kur'an'a iman etmemişsin, yerin yine ateştir. Cenab-ı Hakk'ın Hud suresinin 17. ayetidir. Dileyen açıp okuyabilir. فَلَا تَكُ ف۪ي مِرْيَةٍ. Sakın şüphe içinde olma. Minhu innehu'l hakku. Bu Kur'an'dan dolayı bir şüphe içinde olma. Çünkü min rabbike, Rabbinden inen bir gerçektir. وَلَكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يُؤْمِنُونَ. Fakat insanların çoğu iman etmezler, imana gelmezler. Bu yine ciddi bir konu. Sen diyor sakın Kur'an'dan şüpheye duyma, ona gireceğin kadar gir. Baş tacı et, oku, anla, dinle ve yaşa. Çünkü insanların çoğu buna iman etmezler. Niye etmezler? Çünkü işlerine gelmez. Tefeciye gel, Kur'an ayetini oku, ya bırak der. Hırsıza gel, hırsızlık ayetlerini okur, bırak der. Kur'an'dan veya dinden beslenen, onu sağan, kendi kasasını kesesini dolduran insana Kur'an'dan ayet sunduğu zaman onu bırak der. Bana Kur'an okuma der. İşte o tür insanları Cenab-ı Hak bu kategoriye koyuyor ve Kur'an'ın kıymetini bilmeyenlerin yerinin ateş olacağını da bize bildiriyor. Rabbim Kelamullah'ı, Zikrullah'ı, bu Kur'an-ı Mübin'i hakkıyla okuyan, anlayan, yaşayan ve ona iman eden kullarından eylesin bizleri inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.